HIV virüsü insan immün yetmezlik virüsü olarak da bilinen bir viral etkendir. 90'lı yıllarda tanımlandıktan sonra daha çok dikkat çeken bir viral etken haline gelmiştir. Ülkemizde de 90'lı yıllardan itibaren süratle vaka sayılarında artış kaydedilmiştir. Bu etken genellikle cinsel yolla alındıktan sonra, korumasız cinsel ilişkiyle alındıktan sonra özellikle T lenfositler dediğimiz bağışıklık sisteminin temel hücrelerini etkilemek suretiyle fonksiyon kayıplarına yol açmakta ve fırsatçı enfeksiyon dediğimiz zatürre ile, pnömonilerle, gastroenterit ya da ishal tablolarıyla seyreden, lenfoma dediğimiz bir takım yine kanser tabloları ya da malignite tablolarıyla seyredebilen, tedavi edilmediği takdirde yıllar sonrasında ölümle sonuçlanabilen ciddi bir hastalıktır.